Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu dersimiz günahların silinmesi, sevapların artmasıyla alakalı olacak inşallah. وَاتْبِعُ السَّيِّئَاتِ الْحَسَنَاتُ تَمْحُهَا. Günahların silinmesi, bir iyilik yap, günahlar sil manasında olacak. Kâle Allah Azze ve Celle buyurmuştur ki وَاَقِمِ الصَّلَاةَ طَرَفَيِ النَّهَارِ. Gündüzün iki tarafında iki rekat namaz kıl ya da iki vakit namaz kıl. وَزُلَفًا مِنَ اللَّيْلِ. Gecenin bir kısmında da namaz kıl. Buradan alimler demişlerdir ki gündüzün kısmındaki iki namaz sabah ile öğlen namazıdır demişlerdir. Öğlen ile ikindi namaz demişlerdir. Diğer iki kısımda akşam ile yatsı namazı, bir de ondan sonraki doğan sabah namazı demişlerdir. İnnel hasenati yuzhibne seyyiat. Muhakkak ki yapmış olduğun iyi bir iyilik ya da bir iyilik yuzhibne seyyiat, yapmış olduğun günahı, kötülüğü giderir. Zâlike zikrâ lizzâkirin. İşte bu öğüt alanlar için çok iyi bir hatırlatmadır. Yani Müslümanlar bir günah işlerlerse, bir hata ederlerse, bir isyan çukuruna düşerlerse arkasından bir iyilik yaptıklarında o ne yaparmış? Günahlara giderirmiş. Kâle sallallahu aleyhi ve sellem ve etbi'as seyyiati el hasenat temhuha. Kötülük yaptıktan sonra iyilik yap ki o günahın silinsin. فَأَمَرَهُ اَنْ يَفْعَلَ مَا يَمْحُ بِهِ هَذِهِ السَّيِّئَاتِ وَهُوَ اَنْ يَتَّبِعْهَا بِالْحَسَنَةِ. Eğer bir günah işlersen onun arkasından yapmış olduğun iyilik tamamıyla o günahı siler diyor, emrediyor Resulullah Aleyhisselam. Ve fi sahihayni an İbn Mesud, Buhari ve Müslim'in rivayet etmiş olduğu İbn Mesud'dan bir hadiste enne raculen asabe min imraati kubele. Bir adam Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelecekler. Bir adam bir kadını öpüyor. Günah işliyor. Thumma eten Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra adam Allah Resulü Aleyhisselam'ın yanına geliyor. Gelince fezekara zâlike lehu. Diyor ki ya Resulullah, ben böyle böyle bir hata ettim diyor. Feseketen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hatta nezelet hâzihil âye. Peygamber Aleyhisselam sustu ta ki o az önce okumuş olduğum vakimis salate tarafeyn nehar ayeti ininceye kadar peygamber sustu. Sonra bu ayet gelince feda'ahu fekara'aha aleyhi. Adamı çağırdı ve bu ayeti okudu. Dedi ki innel hasenat yuzhibne seyyiat. Sen günah işledin. O zaman arkasından bir iyilik yap, bu günahın silinsin diyor. Kadını öptü diye peygambere şikayet etti ya kendi kendine. Ben günah işledim diye. Sonra bu ayet iniyor. Peygamber adama feda'ahu fekara'aha aleyhi. Bu ayeti okuyor.
Fekale raculun, adam dedi ki hâzâ lehu khassa ya Resulallah. Bu ayet sadece benim için mi geçerli? Ben günah işledim. Arkasından bir iyilik yaparsam bu günahım bu hemen silinir mi? Bu sadece benim için mi geçerli? Allah Resulü Aleyhisselam kal bellin nisai amme bellin nasi amme. Hayır hayır dedi. Bu bilakis bütün insanlar için geçerlidir. Bir günah işlediniz, arkasından hemen tövbe edin veya güzel bir iyilik yapın. Allah onu giderir. İc'al uslubuke fil hayati ve tarikake ve minhaceke ve dinike. Hayatında, yollarında ve bakışlarında ya da görüşlerinde ve dininde kendin için şunu adet edin. Şunu kendine suluk edin. Adet edin. Enneke kullama vaka'at fi zenbi ev hati'eh. Bir günah işlediğinde veya bir hata ettiğinde tef'al ba'daha enva'en min't-ta'ati vel ibadeti allati temhu hâzihi seyyiat. Günahlarını silecek, günahlarını affettirecek taat ve ibadetlerle ilgili kendine bir yol edin. Ve la tec'al şeytanu yuharrimuke min hâzihi ta'a. Bunu hiç unutmamamız lazım. Müslümanların, yani Allah'ı seven, peygamber seven Müslümanların hataya düşmüş oldukları bir amel bunu söylüyor. وَلَا تَجْعَلِ الشَّيْطَانُ يُحَرِّمُكَ مِنْ هَذِهِ الطَّاعَةِ بِسَبَبِ وَقُوعُكَ بِتِلْكَ الْمَعْصِيَةِ بِحَجَةِ أَنْ هَذَا نَوْعٌ مِنَ النِّفَاقِ. Şeytanın seni münafıklığa düşürecek bir şekilde münafıklık bahanesiyle, ben münafık oldum, Allah beni artık affetmez ki, Allah beni bağışlamaz ki diyerek bu günahtan seni bu ibadetlerden alıkoymasına sakın ha izin verme. Femeselen bilakis şöyle yap. Günah işledikten sonra tekra'l Kur'an. Günah işledin. Hemen arkasından bir ayet oku. Ya da yarım sayfa, 3-4 ayet ya da bir sayfa bir Kur'an oku. Testagfirullah, hemen Allah'tan bağışlanma dile. Tetesaddak bima teyesser. Kendine kolay gelebilecek bir sadakada bulun. Çok ne kadar 5 liran mı var, 10 liran mı var, 50 liran mı var? Sana hangisi kolay geliyorsa onu tasadduk et. Tusalli rak'ateyn, abdest al veya abdestliyken hemen iki rekat bir nafile namaz kıl. O günahlarını bağışlar. Min hiyyel şeytan. Şeytanın hileleri. Ve kîle lil Hasan. Hasan el Basri'ye denildi ki Ela yestahi ahaduna min rabbihi yestagfiru min zunubih. Bizden bir kimse ya da içimizden bir kimse utanmaz mı? Rabbine günah işledikten sonra bağışlanma dileyip thumme ya'ud, sonra yine günaha düşecek. Thumme yestagfir, yine bağışlanma dileyecek. Thumme ya'ud, sonra o günaha tekrar düşecek, hangi günahı işliyorsa veya herhangi bir günahı. Fekale vedde şeytanu lev zafire minkum bihâzihi. Dedi ki Hasan el Basri'ye, Dedi ki bundan dolayı dedi tekrar tekrar günah işleyen bir kimse utanması gerekmez mi dedi. Hasan el Basri adama dedi ki ne? Şeytan bu yol ile sizi yenmek istiyor dedi. Şeytan bu yol ile sizi yenmek istiyor. فَلَا تُمِلُّوا مِنَ الْاِسْتِغْفَارِ. Sakın ha Allah'tan bağışlanma dilemekten usanmayın dedi. Bağışlanma dilemekten usanmayın. Tekrar tekrar günah işleseniz bile Allah'a tövbe etmeye ve istiğfar dilemeye devam edin. Şeytan size sen devamlı günah işliyorsun sonra da bağışlanma diliyorsun. Allah seni affetmez ki diye sizi pişmanlığa sürükleyip Allah'tan uzaklaştırmasına izin vermeyin. Bu bir yemdir, bu bir oyundur diyor şeytanın oyunu. Siz devamlı istiğfar ve tövbe etmeye devam edin. Müslümanlar bu konuya çok düşüyor. Allah beni affetmez ki artık diyor. Şeytan kandırıyor halbuki. Ehlâke kullel helâk. Tam bir yıkım. Helak üstüne helak. Kâle Ömer bin Abdülaziz fi hutbe lehu. Bir gün Ömer ibn Aziz hutbesinde kavmine şöyle anlatıyordu. O zamanki Müslümanlar şöyle anlatıyordu. Kâle eyyühen nâs, ey insanlar, men elemme bi zenbil felyestagfirillahi vel yetub. Bir kimse günah işlediğinden dolayı acı çekerse, vahlar bana olsun, ben şu günahı işledim, ben bu günahı işledim diye acı duyarsa Allah'tan bağışlanma dilesin, sonra da tövbe etsin. Estağfirullah ve etûbü ileyh. Allah'ım beni bağışla, sana tövbe ediyorum desin. Sonra fe in ade felyestagfirillahi vel yetub. Eğer gene günah işlerse, o kişi yine günah işlerse yine bağışlanma dileyip yine tövbe etsin. Sonra yine aynısını yaparsa yine bağışlanma dileyip tövbe etsin. Yine aynısını yaparsa yine bağışlanma dileyip tövbe etsin. فَاِنَّمَا هِيَ خَطَايَا مُطَوَّقَعَةَ فِي أَعْنَاقِ الرِّجَالِ. Çünkü bu günah o kişinin boynuna asılmıştır. O kulun, kadının veya erkeğin boynuna asılmıştır. فَاِنَّ الْهَلَاكُ كُلَّ الْهَلَاكِ. Bu helak üstüne helaktır. Ama fil ısrari aleyha, siz günah işlemekte değil, tevbe ve istiğfar etmekte ısrarcı olun diyor. Allah bağışlar diyor. وَقَدْ أَخْبَرَ اللّٰهُ ف۪ي كِتَابِهِ أَنَّ مَنْ تَابَ مِنْ ذَنْبِهِ فَاِنَّهُ يُغْفَرُ لَهُ ذَنْبِهِ اَوْ يَتُوبَ عَلَيْهِ ف۪ي مَوَاضِعِ كَثِيرًا. Allah'ın çokça günah işleyenlerden sonra tövbeleri kabul ettiği, kendilerini bağışladığı ile ilgili çokça ayet vardır Kur'an'da. Ke kavlihi Teala, aynen Allah'ın şu ayetinde olduğu gibi illa men tâbe, kim tövbe ederse, günahlarından dolayı kim tövbe ederse ve amene ve Allah hakkıyla iman ederse ve amile amelen salihan ve bir de güzel amel işlerse, güzel bir amel işlerse günahından sonra sadaka verirse, Kur'an okursa, işte tövbe ederse, namaz kılarsa Bu kimse anasına babasına güzel bir iyilikte bulunursa, güzel bir amel işlerse فَاُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ. Allah onların günahlarını iyilik karşılığında tercih etmiş, değiştirmiş ve onları bağışlamıştır diyor. Subhanallah, ne güzel değil mi? Allah bizi de onlardan eylesin. Men mukerrifati zunub, min mukeffirati zunub, günahları silen bazı şeyler. An Ebi Bekir Sıddık radıyallahu anh, anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, ma min raculin yuznibu zenben, bir adam günah işler, thumme yakumu fetetahhar, sonra da kalkar abdest alırsa, bir adam günah işler, bir insan ya da bir kadın veya bir erkek, bir Adem diyelim yani yaratılan bir kimse günah işledi. Sonra kalktı abdest aldı. Thumme yusalli, sonra namaz kıldı. Thumme yestagfirullah, sonra Allah'tan bağışlanma diledi. İlla gafarallahu lehu, Allah onu bağışlamadan onu namazdan kaldırmaz diyor. Ne kadar güzel. Subhanallah. Thumme qara hâzihil âye, sonra Resulullah şu ayeti okudu. وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً, onlar bir günah işlediğinde, اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ, ya da nefislerine zulmettiğinde, zekerullah, Allah'ı hemen hatırlarlar. Allah'ın kendilerini gördüklerini ve Allah'ın kendilerini azap edeceğini hemen hatırlarlar. فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ, sonra Allah'tan bağışlanma dilerler. Allah da onları affeder. Aklınıza bu gelsin. Bir günah işlediniz. Hemen aklınıza günah işlediğiniz anda Allah Teala geldi. Allah beni görüyor dediniz. Gözünüzü kapattınız. Estağfirullah ve etûbü ileyh dediniz. Hemen günahınızdan bağışlanma dilediniz. Allah sizi o an bağışlar diyor hemen. Subhanallah. Niye? Allah'ın seni o an gözettiğini ve gördüğünü gördün. Bildin yani. Ve fi sahihayne an Uthman. Buhari ve Müslim Osman radıyallahu anhu'dan rivayet ediyor. O da ennehu tavadda thumme kal. Abdest aldı. Sonra dedi ki Ra'aytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben peygamberimizi tavadda'a nahnu vudu'i hâzâ. Ben peygamberimizi aynen böyle abdest alırken gördüm diyor. Ben diyor peygamberimizi aynen böyle abdest alırken gördüm. Thumme kâle, sonra şöyle dedi diyor Peygamber Aleyhisselam abdest aldıktan sonra. Dedi ki men tavadda, kim abdest alırsa nahvu vudu'i hâzâ, benim abdest aldığım gibi kim abdest alır. Thumme salle rak'ateyni, sonra da kalkıp iki rekat namaz kılarsa la yuhaddithu fihima nefsehu, sonra hiçbir şey konuşmadan namaz kılarsa diyor gufire lehu ma taqaddeme min zenbihi, Allah onun o ana kadar işlemiş olduğu önceki bütün günahlarını affeder diyor.
Allahu Ekber ve lillahilhamd. Ne kadar güzel. Ve fi sahihayn an Ebi Hureyre anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Buhari ve Müslim'in rivayet etmiş olduğu şu hadiste Allah Resulü demiştir ki Men kâle subhanallahi ve bihamdihi fi yevmehu mi'ate marra. Kim her gün 100 defa, buradaki 100 defa semboliktir. Kim her gün 100 ve 100'den fazla veya çok kez Subhanallahi ve bihamdihi derse huttat hatayahu, Allahu Teala onun günahlarını ve in kana misle zebedil bahri, günahları denizlerin köpükleri kadar bile olsa ya da ağaçların yaprakları kadar bile olsa veya denizdeki kumlar kadar bile olsa Allah onu ne yapar? Bağışlar diyor Resulullah Aleyhisselam. Bağışlar diyor. Günde 100 defa, yani o bir sembolik, Subhanallah ve bihamdihi derse diyor. Daha azı veya çoğu. Subhanallah ve bihamdihi derse günahları deniz köpükleri kadar bile olsa Allah onu ne yapar? Affeder, bağışlar. Evet. Ve fihi ma anhu. Yine Buhari ve Müslim'in rivayet etmiş olduğu hadiste sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki men kâle la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir fi yevme mi'ete marra. Kim günde 100 defa bu zikri söylerse kânet lehu idle aşri rikab. O diyor 10 tane köle azat etmiş gibidir diyor. 10 köle azat etmiş gibidir diyor. Günde 100 defa söylerse diyor. Ve ketebet lehu mi'etu hasene. Ona 100 tane iyilik yazılır. 100 tane iyilik, sadaka vermişsin, namaz kılmışsın, oruç tutmuşsun, birilerine hayırda bulmuşsun gibi 100 tane iyilik yazar diyor. 100 iyilik yazar. Ve muhita anhu mi'atu seyyi'e. 100 tane de kötülüğünü, günahını siler. Ve kânet lehu hizran mineşşeytani yevmehu zâlike hatta yumsiye. O gün şeytanın bütün kötülüklerinden akşam geceye kadar, gece oluncaya kadar Allah onu bütün kötülüklerden korur diyor. Şeytanın vesvesesinden, onu günaha düşürmesinden, onu hataya düşürmesinden Allah-u Teala onu korur. وَلَمْ يَأْتِ أَحَدٌ بِأَفْضَلَ مِمَّا جَاءَ. Başka birisi diyor onu diyor bu amelde geçemez diyor. İlla ahadun amele afdale min zalik ve bundan daha da faziletli bir şey, bir amel işlememiş olur diyor o kişi diyor. Ne kadar güzel. Ve su'ile Hasan an raculun yetehâşâ an ma'siyeti illa enne lisanihi. Bir kişinin diyor Hasan el-Basri'ye soruldu. Bir kimse diyor günah işler diyor illa enne lisanihi la yuftara min zikrillah diyor. Onu Allah'ın zikri diyor temizler diyor. Günah işlese diyor diliyle yapmış olduğu zikirden dolayı bile diyor Allah onu affeder.
Kale inne zâlike la'aunun hasenun. Diyor ki ne, bir kimse hem günah işliyor hem de Allah'ı zikretmekten dilini alıkoymuyor diyor. Hasan el Basri'ye. Bu nasıl olacak diyor. Adam hep abi aynı günahı işliyor. Hem de dilini zikirden alıkoymuyor. Estağfirullah diyor adam, günah işliyor. Estağfirullah diyor, günah işliyor. La ilahe illallah diyor, günah işliyor. Allahümme salli ve sellem. Hep diyor zikir ediyor. Bu adamın hali ne olacak diyor. Hasan el Basri diyor ki ne? Ona diyor ki ne? İnne zâleke la'unun hasenun. Allah diyor ona böyle bir yardımda bulunmaktan daha güzel ne olabilir diyor. Çok güzel. Allah ona diyor çok güzel bir yardımda bulunmuş diyor. Zikretmekte ve günahlarını affettirmekte olduğundan dolayı diyor. Kâle sallallahu aleyhi ve sellem, ilk önce şunu da okuyayım. Ve kâle Ata bin Yessar demiştir ki men celise meclisen, bak bu ne kadar önemli. Ya şu var ya, ilim meclisleri o kadar önemlidir ki. Zikir ve ilim meclisleri. Niye gelmiyorsun kardeşim ilim meclisine? Neyin var yani? Öldün mü? Biri seni kafana silah dayadı da ya da öldürecek diye tehdit mi etti? Ne diye gelmiyorsun? Misal yani. Yani ne gibi bir ikrah altındasın da derse gelmiyorsun ilim meclislerine? Niye gitmiyorsun? Seni alıkoyan ne? Biri öldürmekle mi tehdit ediyor? Ailenden birisini alıp tutsak etti, esir mi etti? Ne için ilim meclislerine gitmiyorsun? Sana bunu engelleyen, alıkoyan şey nedir? Diyor ki ne? Ata bin Yesar, men celise meclisen minel mecalise zikri. Kim zikir meclislerinden, ilim meclislerinden birisine gider orada oturursa diyor. Orada bulunursa diyor. Keffara bihi aşarata mecalise min mecalisel batıl. Allah ondan önce 10 tane kötü batıl meclise oturmuş olsa bile diyor. Hangi mecliste oturdun? Günah meclisine, içki meclisine, fuhuş meclisine ya da ne bileyim işte günahlarını işleyeceğim diye batıl boş şeylere oturuyor. Allah onun 10 tanesini bile affeder, seni affetmeyi bırak onları bile affeder diyor. Bağışlar diyor. Kendinizi zikir meclislerine gitmekten alıkoyacak hiçbir şey yapmayın diyor. Kâle sallallahu aleyhi ve sellem Elâ adullukum alâ mâ yemhullah bihil hatâye. Size Allah'ın günahları sildiği ve yerfa'u bihi derecet ve bununla derecelerinizi cennette yükselttiği, kendi katında yükselttiği amelleri size haber vereyim mi? Söyleyeyim mi diyor Resulullah Aleyhisselam. Sahabe dinliyor pür dikkat. İsbâgul vudu'il alel mekkarih. Alel mekkarih. Tam bir şekilde abdest almak, günah işledikten sonra tam bir şekilde, eksiksiz bir şekilde abdest almak. Bir. Ve kesrelul huta ilel mesacid. Mescitlere giderken adımları çoğaltmak. Yani mescide giden adımları çoğaltmak. İki. Ve intizarus salati ba'de salah. Bir namaz vakti çıktıktan sonra diğer namazın gelmesini bekleyen bir kimse olursa diyor, Allah onun günahlarını affeder ve Allah katındaki derecelerini yükseltir diyor. Elhamdülillah, ne kadar güzel. فَأَثَابَتْ لِهَذِهِ الْأَعْمَالُ Tekfiral hataya ve yarfa'ud derecat. Bununla Resulullah Aleyhisselam amellerin yükseltileceğini ve günahların affedeceğini söylemişler. Ve kad ruwiye an cemaati mine sahabe. Sahabe topluluğundan bir grup şöyle demişlerdir. Ennen nasu, insanlar yahtarikune bin nehari biz-zunubi, günahlarından dolayı gündüzleri içleri yanar. Yanarlar günahlarından dolayı. Ve kullama qamu ila salati minas salavatil mektubat, farz namazlardan herhangi bir namazlar kıldıklarında atfa'u zunubehum, Allah onların günahlarını söndürür ve siler atar diyor. Günah işlediğin yatsıyla akşam namazında geldin, yatsı namazını kıldın. 4 rekat, Allah o günahlarını affetti. Ne kadar merhametli. Allah günahlarımızı affettiği kullarından eylesin. Günahlardan dolayı Allah'a rücu eden kullarından eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.